<coughs> Aa, bunlar şaka mı yemin ediyorum ya. Abi bu adam şaka mı yemin ediyorum ya. Abi abi şaka mı yemin ediyorum. Alın alın kulak benim. Allah'ım bu adamın sesini dinledim ben. Salın beni. <laughs> Boş video olduğu için kusura bakmayın arkadaşlar. Bir şey de demiyorum. Boş video yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Yine bomboş. Bomboş videoma hoş geldiniz. Şimdi bir tane yorum atacak, diyecek ki bu kırk dört galiba. Dur. Katı galiba. Ha, onu bir bulabilsem. <coughs> Ah, kendimi sikik gibi, yani bok gibi hissediyorum ya. Tıpkı Jinx manhwasındaki şey gibi, Jae Kyung'daki gibi. Manhwa okumuyorum da sadece o at diyorlar ya Jae Kyung'a. Ha? İşte nefret ediyorum onu dem öyle at demelerinizden. Oğlum bir şey diyeceğim. Siz niye Jinx'e manhwasında Jae Kyung'a neden at diyorsunuz? Kızgın at. Demeyin de oğlum öyle şeyler. Hazır boş video yaparken de söyleyeyim dedim. TikTok'ta da çok oluyor ya. Bu arada hazır TikTok demişken TikTok hesabımı tek eski, en eski TikTok hesabımı açtım. <laughs> Şaka yapıyorum. Burası yeter ya. Aa, kırk beş açmışım ben. Dur lan. Ha bu, bu, bu pardon. Buydu. Şurada aşağı inelim. Çok kasıyor bu la. Heh. Ki kaç dakika oldu la? otuz sekiz. Daha var ya. Nedense bu oyun çok kasıyor. Oynamak istediğim bölge. <laughs> Geçelim buraları. Çok kasıyor bu ne ya? Niye böyle kasıyorsun sen? Ay, ne?
Anlaşılan kasma sorununda bir sıkıntı var. Onu bir halledemedim. Ya yok, ayarlamalarında bir sıkıntı yok da. Şöyle bir ilerletelim. Çok kasıyor ya bu. Bak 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 bak. <laughs> Oldu tamam. Bir sıkıntı yok o zaman. Çok kasıyor amına koyayım. Neyse. Rival'in eşini zaten biliyorsunuz da arkadaşlar. Bayan Dutra'ydı. Ben şeyden baktım. Ee, Kaptan Tsubasa Fandom'dan bakmıştım. Vallahi. Neyse boş video oldu. Oo da. <laughs> Neyse bay bay, boş videoyu bu kadar bit.